Geldik. on beşinci ünitemizin konusu Arapçada çoğul türleri. Arapçada üç tane çoğul var. Cem-i müzekker, cem-i müennes ve cem'i mükesser. Cem-i müzekker deyince kardeşler sonunda vav ve nun olur ya da bu raf halinde ya da ye ve nun olur. Bu da cer halinde. Evet. Cezm halinde zaten hazf söz konusu olur. Cem müennesin sonunda elif ve ta olur. Cem müennes olunca elif ve ta olur. Elif ve ta da söz konusu olunca cem müenneslerde yani üstün, efendim, esre ve ötre açıkça ne olur? Görülebilir. Cem-i mükesser altı şekilde yapılır. Altı şekilde yapılır. Bunu inşallah konu e, geldiği zaman efendim açıklarız. Şimdi bu çoğul türlerini ve örneklerini birlikte inceleyelim. Hazere ricalu ifadesinde hazere hazır oldu. Er ricalu adamlar. Ricalu cem'i mükesserdir. Yani kırık bir çoğuldur. Neden kırık kırık bir çoğuldur? Bunu şöyle ifade edelim. Mükesser deyince yani e, bu rical kelimesinin aslı neydi? Racül idi. Bunu nasıl kırmış? Yani nasıl çoğul yapmış? Kelimeyi bir anlamda kırmış. Yani C'den sonra bir harf ziyade etmiş. Elif getirmiş. Ne yapmış? İfadeyi kırmış. Bu yüzden mükesser yani kırık çoğul diyoruz. Fazel müciddun ifadesinde el müciddun yani çalışanlar kazandı, kurtuldu, gayret edenler kurtuldu diyelim. El müciddun sonunda vav nun var. Neden? Faze fiildir, el müciddun faildir. Failiyet yani raf hali demektir. Raf halinin asli alameti ötredir. Vav ve vav ve nun Bunun tenvinin yerini alır. Buradaki vav da ötrenin yerini alır. Dolayısıyla çoğul, çoğullarda cem diyelim. Çoğullarda, evet, çoğullarda ötrenin yerini raf halinde ne tutuyor idi? Vav tutuyor idi. O yüzden burada vav gelmiş. Peki e, çoğul ama nasıl çoğullarda? Merfu çoğullarda. Peki. Kara'tül kütübe efendim bu ifade de kütüp ifadesi de mükesser çoğuldur. Kütüp ifadesi de mükesser bir çoğuldur. Bu da mükesser. Mükesser bir çoğuldur. Evet. Neden? Burada ne yapmış? Kitabı kütüp yapmış. Harekeleri değiştirmiş ve bir harfi ne yapmış? Eksiltmiş. Evet. Ekremtül kadimine, yani gelenlere ikram ettim ifadesindeki el kadimin mef'uldür kardeşler. Mef'ul olunca mef'ul olunca mef'uliyetin asli harekesi fetha idi. Yani nasb hali diyelim. Çünkü mensup. Mensupluk bir nevi mef'ul olmak, edilgen olmak demektir. Edilgen bir ifadedir. El-gadimin, ikram edilenler kimlerdir? El-gadimin, gadimin gelenler yani misafirlerdir. Gadimin mef'uldür, mensuptur. Nasb alameti çoğul, çoğullarda ya'dır. Görüyorsunuz. Buradaki ya neyin yerini tutmuş? Fethanın yerini tutmuş. Nun da tenvinin yerini tutmuş. Evet. Tenvin dediğimiz tenvinin yerini tutmuş. Evet. Başka üçüncü çoğulumuz neydi? Üçüncü çoğulumuz. Sonunda elif ve ta gelen cem'i müennesi salim olan çoğullar idi. Müennes çoğullar. Elif ve ta. Fazetil müciddatü. Evet. Çalışan kimseler ne oldu? Çalışan bayanlar e, kurtuluşa erdi. Yani şöyle diyelim. Çalışanlar başardı. Gayret edenler başardı. Çaba gösterenler başarıya ulaştı. İfadesinde el müciddatu cem'i müennes salimdir. Cem'i müennes salim. Sonunda elif ve ta vardır. Alameti budur zaten. Elif ve ta olunca Üstün, esre ve ötreyi, üstünü, esreyi ve ötreyi net olarak sonunda ne yapabiliriz? Görebiliriz. İşte burada görebildiğimiz gibi. Ekremtül kadimati olmuş. Çünkü nasb halinde pardon nasb halinde efendim nasb halinde üstün değil de esre, yani üstün değil de esre ne yapıyor? Nasbın yani fethanın yerini tutuyor. Evet. Ekremtül kadimati ifadesinde el kadimat mef'uldür, mensuptur, nasb alameti e, esredir. Aynı şekilde alttaki örnekte ise razitu anil katibat, katibelerden yani bayan katiplerden, yani memur diyebiliriz. Razı oldum ifadesinde ise anil katibati, katibat mecrurdur. An cer harfidir. El katibati mecrurdur. Cer işareti de gene e, cer hali de yine asli hareketi olan esre ile e, oluyor. Yani cem'i müennes salimlerde. Dolayısıyla nasbe ve cerre cem-i müennes salimlerde esre ile oluyor. Evet. Kurallarımızda demiş ki yengasimul cemu selasete eksamin. Çoğullar üç kısımdır. Cem'i teksir yani kırık çoğullar, cem müzekker salim ve müennes salim. Cem'i mükesser madelle ala eksere ekseri minisneteyni minisneyni bitegayyuri sureti müfredi. Müfredinin halinin değişmesi suretiyle oluşturulur. Üçüncü çoğul türümüz cem müennes salimdi. Sonuna elif ve ta gelir dedik. Ve e, raf halinde sonu ötreli olur. Cer ve nasb halinde sonu esreyle biter dedik. Dolayısıyla düzeltmiş olduk ifademizi. E, nasb söz konusu değil. Evet. Hangi çoğullar için? Tabii ki cem müennes salimler için. Evet. Cem mükesser için de altı şekilde yapılır dedik.
Ee, mesela fazladan bir harf getiririz. Hareke fazlalanır. Efendim harf eklenir. Harf de harekede değişime uğrar. Cem müzekker salimlerin sonu da vav nunla ya da ye ve nunla biter dedik. Eğer ye ve nun ile bitiyorsa bilin ki bu ya mensuptur ya mecrurdur. Vav nunla bitiyorsa merfudur. Ye nun ile bitiyorsa ya mensuptur ya da mecrurdur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.